Merhaba, Cimbom taraftarları. Bugün, Galatasaray camiasında yaşanan şok edici bir gelişmeyi konuşmak için buradayız. V I P'in sahibi olan ünlü iş adamı John Doe, evet, doğru duydunuz, Galatasaray'ın yeni sahibi olduğunu açıkladı. İşte, bu bomba haber, sarı kırmızılı camiada nasıl bir etki yaratacak? Hemen başlayalım. John Doe'nun bu açıklaması, futbol dünyasında büyük yankı uyandırdı. Taraftarlar arasında bir heyecan dalgası yaratırken, kulübün geleceği hakkında birçok spekülasyon da gündeme geldi. Merak etmeyin, bu bölümde tüm detayları masaya yatıracağız. JEEP patronunun Galatasaray'a katılması, sadece yeni bir sahibi değil, aynı zamanda yeni bir dönemin başlangıcı anlamına geliyor. Öncelikle, John Doe'nun Galatasaray'a olan ilgisi, yalnızca finansal bir yatırım değil, aynı zamanda kulüp için stratejik bir hamle olarak değerlendiriliyor. Galatasaray, son yıllarda mali sıkıntılarla boğuşuyor. Borçlar, transfer yasakları ve yönetimsel sorunlar, kulübü zor bir duruma sokmuştu. Ancak şimdi, John Doe'nun devreye girmesiyle birlikte, bu sorunların üstesinden gelinip gelinmeyeceği merak konusu. Taraftarın tepkilerine baktığımızda, genel olarak olumlu bir hava seziyoruz. Birçok Galatasaraylı, yeni sahibin kulübün geleceğini güvence altına alacağına inanıyor. Nihayetinde, JEEP gibi büyük bir marka, futbol dünyasında da etkili olabilecek bir güce sahip. Ancak, bazı taraftarlar, bu değişimin sadece yüzeysel kalabileceğinden endişe ediyor. Sonuçta, geçmişte yapılan bazı sahip değişimlerinin kulübe olumlu katkı sağlamadığı da biliniyor. Bu noktada, John Doe'nun Galatasaray için ne anlama geldiğini daha derinlemesine incelemek gerekiyor. Yeni sahibi, kulübün altyapısına, genç oyunculara ve transfer stratejisine nasıl bir yön verecek? Bütün bu sorular, taraftarların aklında dönüp duruyor. John Doe'nun, Galatasaray'ın mali yapısını düzeltecek yatırım planları yapması bekleniyor. Ayrıca, bu yeni ortaklık, Galatasaray'ın marka değerini artıracağı gibi, uluslararası arenada da daha fazla görünürlük sağlayabilir. Şimdi, bu değişimin Galatasaray'ın iç dinamikleri üzerindeki etkilerini merakla bekliyoruz. Yeni sahibiyle birlikte kulübün iç işleyişinde nasıl bir değişim yaşanacak? Yönetim ve teknik kadro arasındaki ilişki bu durumda nasıl şekillenecek? Tüm bu sorular, taraftarın merak ettiği konulardan sadece birkaçı. Sonuç olarak, John Doe'nun Galatasaray'a katılması, kulüp için yeni bir umudun kapılarını araladı. Ancak dikkatli olmakta fayda var, geçmişteki tecrübeler, değişimlerin her zaman olumlu sonuçlar doğurmadığını gösteriyor. Bu nedenle, taraftarların beklentilerini yönetmek ve sabırlı olmak önemli.
Galatasaray, şu anda yeni bir döneme adım atarken, herkesin gözü bu süreçte yaşanacak gelişmelerde. Geçmişte yaşanan sorunlarla dolu bir dönemin ardından, taraftarların yeni bir başlangıca olan umudu oldukça yüksek. Ancak, bu umudun gerçeğe dönüşüp dönüşmeyeceğini hep birlikte göreceğiz. Peki siz Cimbom taraftarları, Condo'nun Galatasaray için bu yeni dönem hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Şimdi, JEEP patronunun Galatasaray'ın oyun stratejisi üzerindeki potansiyel etkilerine dalalım. Yeni sahip, sadece finansal değil, aynı zamanda teknik bir vizyon da getirebilir mi? İşte, bu soruların altında yatan gerçeği keşfetmemiz gerekiyor. Taraftarlar, bu yeni dönemde nasıl bir futbol anlayışı bekleyeceklerini merakla bekliyor. Galatasaray, sahada her zaman pas oyununa dayalı, yaratıcı ve ofansif bir futbol oynamış bir takımdır. Peki, JEEP patronunun gelişi, takımın bu oyun felsefesini nasıl etkileyecek? Yeni sahip, teknik direktörle olan ilişkisini nasıl yönetecek? Bu sorular, futbolun dinamiklerinin nasıl değişeceğini gösteriyor. Taraftarlar, yeni sahibin teknik direktör ile kuracağı ilişkinin takımın oyun tarzını ne yönde etkileyeceğini büyük bir heyecanla izliyor. JEEP patronunun futbol dünyasında köklü bir geçmişi bulunmuyor. Ancak, iş dünyasındaki başarısı, takıma yeni bir soluk getirebilir. Belki de sahada daha cesur ve yaratıcı bir oyun anlayışını destekleyecek transferler gerçekleştirebilir. Bu noktada, teknik direktörün vizyonu ile yeni sahibin beklentileri arasında bir uyum sağlanması kritik öneme sahip olacak. Taraftarlar, bu uyumun sağlanmasının Galatasaray'ın başarıları için ne kadar önemli olduğunu biliyor. Özellikle transfer dönemlerinde hızlı ve etkili hamleler yapmak, Galatasaray'ın yeniden zirveye oynayabilmesi için gereklidir. JEEP patronunun, bu süreçte teknik heyette birlikte çalışarak, genç yetenekleri keşfetmesi ve takıma kazandırması bekleniyor. Taraftarlar, yeni sahibin transfer politikalarının nasıl şekilleneceğini ve hangi oyuncuların gündeme geleceğini merak ediyor. Bu süreçte kulübün stratejileri, taraftarların beklentileri ile örtüşmeli. Mevcut oyuncuların bu yeni stratejiden nasıl etkileneceği de önemli bir konu. Bazı oyuncular, yeni oyun sistemine tam olarak uyum sağlayamayabilir, bu da kadroda mutlaka bir değişimi gerektirebilir. Taraftarlar, bu değişimlerin hangi oyuncuları kapsayacağını ve takımda nasıl bir dönüşüm yaşanacağını merakla bekliyor. JEEP patronunun yönetim anlayışı, takımın oyun stilini şekillendirebilir. Daha disiplinli bir oyun anlayışı mı, yoksa özgür ve yaratıcı bir futbol mu? İşte bu sorunun yanıtı, Galatasaray'ın geleceği için büyük bir önem taşıyor.
Taraftarlar, belirli bir oyun şekline alıştıkları için yeni düzenlemelerin nasıl olacağı konusunda endişe taşıyorlar. Ancak bu değişimlerin Galatasaray'ın sahada daha etkili olmasını sağlayabileceğini de düşünüyorlar. Şimdi, bu yeni dönemin Galatasaray için ne anlama geldiğine dair birkaç senaryo oluşturalım. Eğer JEEP patronu, Galatasaray'ın geçmişteki oyun tarzına sadık kalmayı seçerse, bu, taraftarlar için büyük bir memnuniyet kaynağı olabilir. Ancak, yeni transferler ve taktiksel değişiklikler ile beraber, çok daha dinamik bir oyun anlayışı benimsemek de mümkündür. Bu durumda, Galatasaray'ın sahada daha fazla gol atması ve rakiplerine karşı üstünlük sağlaması beklenebilir. Taraftarlar, bu potansiyelin gerçekleşmesini dört gözle bekliyor. Tüm bu değişimlerin ışığında, taraftarların beklentileri yükselebilir. JEEP patronunun, Galatasaray'ın daha kaliteli bir futbol oynamasını sağlamak için ne tür hamleler yapacağını görmek heyecan verici olacak. Peki, sizce Galatasaray'ın oyun anlayışı bu yeni dönemde nasıl değişecek? Yorumlarınızı merakla bekliyoruz. Galatasaray taraftarları, JEEP patronunun takımda yaptığı değişiklikleri merakla bekliyor. Bu yeni dönemde, transfer pazarında neler olacağına dair heyecan dorukta. JEEP patronunun gelişi, sadece mali anlamda değil, aynı zamanda oyuncu kadrosunda da büyük bir dönüşümün habercisi olabilir. Taraftarlar, yeni sahibin Galatasaray'a katılmasıyla birlikte, takımda hangi yıldızların yer alacağı konusunda büyük bir merak içinde. Geçtiğimiz sezonlardaki başarısızlıkların ardından, şimdi yeni bir umut ışığı doğdu. JEEP patronunun, kulübü nasıl yönlendireceği ve hangi transfer hamlelerini yapacağı, herkesin dilinde. Bu soruların yanıtları, önümüzdeki günlerde şekillenecek. Birçok futbolsever, Galatasaray'ın bu yeni yönetimle birlikte hangi yıldız isimleri kadrosuna katabileceğini tahmin etmeye çalışıyor. Geçmişte, Galatasaray, dünya çapında birçok ünlü oyuncuya ev sahipliği yapmıştı. JEEP patronunun, benzer bir strateji izleyip izlemeyeceği ise büyük bir merak konusu. Özellikle, Avrupa'nın en iyi liglerinde oynayan oyuncularla ilgili spekülasyonlar artmış durumda. Taraftarlar, yeni transferlerin yanı sıra mevcut oyuncuların da gelişim göstermesini istiyor. JEEP patronunun, genç oyunculara yönelik düzenlemeler yapması, kulübün geleceği için büyük önem taşıyor. Geçtiğimiz yıllarda yapılan hatalardan ders alarak, geleceğin yıldızlarını keşfetmek, Galatasaray'ın yeniden başarılı olmasına katkı sağlayabilir. Transfer döneminde Galatasaray'ın ilgilendiği bazı oyuncular hakkında spekülasyonlar dolaşıyor. Özellikle genç ve yetenekli futbolcular, JEEP patronunun ilgisini çekebilir.
Taraftarlar, bu oyuncuların Galatasaray'a katılması durumunda takımın daha güçlü hale geleceğini düşünüyor. JEEP patronunun Galatasaray'a yönelik vizyonu, transfer bütçesi ile doğrudan bağlantılı. Eğer iyi bir bütçe ayrılırsa, bazı yıldız oyuncuların kadroya katılması mümkün olabilir. Taraftarlar, hangi futbolcuların bu süreçte Galatasaray'a katılacağı konusunda oldukça heyecanlı. Bunun yanı sıra, mevcut oyuncuların adaptasyon süreci de önem taşıyor. JEEP patronunun, takımın iç dinamiklerini nasıl yöneteceği, Galatasaray'ın geleceği açısından kritik bir rol oynayacak. Taraftarlar, yeni yönetimin bu süreçte nasıl bir strateji geliştireceğini merakla bekliyor. Sonuç olarak, Galatasaray'ın transfer süreci, JEEP patronunun vizyonuna bağlı olarak şekillenecek. Taraftarların beklentileri yüksek. JEEP patronunun, Galatasaray'ı bu yeni dönemde nasıl yönlendireceğini görmek, herkes için büyük bir heyecan kaynağı olacak. Peki, sizce Galatasaray hangi oyuncuları transfer etmeli? Yorumlarınızı bekliyoruz. Galatasaray'ın geçmişteki sahip değişimlerine dair derin bir bakış açısı kazanalım. Kulüp, tarih boyunca birçok farklı yönetim tarzı ve sahibi deneyimledi. Her bir değişim, Galatasaray üzerinde derin izler bıraktı. Peki, geçmişteki bu sahip değişimleri, günümüzdeki JEEP patronunun gelişini nasıl etkiliyor? Örneğin, iki binli yılların başında, Galatasaray'ın başına geçen Fatih Terim döneminde, kulüp büyük bir başarı ivmesi yakalamıştı. Bu süreçte, yönetim ve teknik ekip arasındaki uyum, Galatasaray'ı UEFA Kupası zaferine taşıdı. Ancak, aynı dönemde, bazı yönetim değişiklikleri de kulübün mali yapısını olumsuz etkiledi. Bu da, taraftarların güvenini sarsmıştı. JEEP patronunun, bu tür geçmiş hatalardan ders alarak nasıl bir yol izleyeceği büyük bir merak konusu. Bir diğer önemli dönem ise, iki bin on bir yılında yaşanan sahip değişimiydi. Bu dönemde, kulüp içinde yaşanan çatışmalar, Galatasaray'ın performansını düşürdü. Yönetim ve taraftar arasında oluşan güvensizlik, takımın moralini etkiledi. JEEP patronunun, böyle bir durumu aşmak için nasıl bir iletişim stratejisi geliştireceği, taraftarların dikkatini çekiyor. Eğer yeni yönetim, kulübü bir arada tutmayı başarırsa, Galatasaray'ın geleceği daha parlak olabilir. Geçmişteki sahip değişimlerinin bir diğer etkisi ise, kulübün uluslararası arenada kazandığı başarıların sürekliliği oldu. Özellikle, iki binli yıllarda yaşanan başarılar, Galatasaray'ın Avrupa'da tanınmasına büyük katkı sağladı. Bu başarılar, taraftarların inancını artırdı ve kulübün prestijini yükseltti. JEEP patronunun, bu başarıları tekrarlamak için nasıl bir plan yapacağı ise büyük bir merak konusu.
Galatasaray, geçmişteki tecrübelerden ders alarak yeni bir yol haritası çizebilir. Ayrıca, geçmişte Galatasaray'ın yaşadığı kriz dönemleri de önemli dersler içeriyor. Örneğin, iki bin on dört yılında yaşanan finansal kriz, kulübün yönetiminde büyük değişikliklere yol açtı. Bu dönemde, taraftarlar arasında oluşan kaygı, kulübün geleceği hakkında soru işaretleri yarattı. JEEP patronunun, bu tür krizleri önlemek için nasıl bir strateji geliştireceği, taraftarların merak ettiği bir diğer konu. Sonuç olarak, JEEP patronunun Galatasaray'a katılması, geçmişteki deneyimlerin ışığında değerlendirilmeli. Kulübün tarihi, yeni sahibin uygulanacak stratejilerinin temellerini atabilir. Geçmişten gelen hatalardan ders almak, Galatasaray'ın geleceği için kritik bir öneme sahip. Taraftarlar, geçmişteki tecrübelerin yeni dönemde nasıl bir etki yaratacağını görmek için sabırsızlanıyor. Peki, geçmişteki hangi sahip değişimi sizce en çok etkili oldu? Yorumlarınızı bekliyoruz. Son bölümde, JEEP patronunun Galatasaray üzerindeki etkilerinin uzun vadeli sonuçlarını değerlendirelim. Galatasaray, yeni bir döneme adım atarken, taraftarlarının beklentileri doğrultusunda neler yapması gerektiğini tartışalım. Geçmişteki sahip değişimlerinden ders alarak, kulübün geleceği hakkında önemli senaryolar ortaya koyabiliriz. JEEP patronunun Galatasaray'a katılması, kulübün hedeflerini yeniden şekillendirebilir. İlk olarak, taraftarlar, yeni sahibin getireceği yeniliklerle birlikte Galatasaray'ın yeniden başarılı olacağına dair umut besliyor. Ancak bu süreç hemen gerçekleşmeyecek. Geçtiğimiz bölümlerde de vurguladığımız gibi, mevcut oyuncuların yeni stratejilere adaptasyonu, transfer süreçleri ve teknik direktörle olan ilişkiler zaman alabilir. Bu noktada, geçmişteki sahip değişimlerinin nasıl sonuçlandığını hatırlamak önemli. Önceki sahiplerin yönetim anlayışları, kulübün başarısını doğrudan etkiledi. JEEP patronunun bu konuda nasıl bir yol izleyeceği, Galatasaray'ın geleceği için kritik bir faktör. Galatasaray, bu yeni dönemde genç yeteneklere yatırım yaparak uzun vadeli başarı sağlamayı hedeflemeli. Taraftarlar, JEEP patronunun vizyonunu merakla bekliyor. Örneğin, geçmişte yapılan transferler ve genç oyuncuların gelişimi, kulübün uzun vadeli stratejileriyle bağlantılıydı. JEEP patronunun, bu bağlamda, altyapıya önem vermesi ve genç oyuncuları kadroya dahil etmesi bekleniyor. Hem kulübün mali yapısını güçlendirecek, hem de gelecekteki başarıların temellerini atacak. Ayrıca, JEEP patronunun Galatasaray'a katılmasıyla birlikte, kulübün marka değerinin de artması bekleniyor. Bu durum, sponsor anlaşmaları ve ticari fırsatlar açısından önemli bir avantaj sağlayabilir.
Taraftarlar, Galatasaray'ın uluslararası arenada daha fazla tanınmasını ve rekabet gücünün artmasını umuyor. Bu bağlamda, JEEP patronunun global bir marka olması, kulübün pazarlama stratejilerine de olumlu yansıyabilir. Sonuç olarak, Galatasaray'ın geleceği, JEEP patronunun yönetim anlayışına bağlı olarak şekillenecek. Eğer yeni sahip, kulübü doğru bir şekilde yönlendirebilirse, Galatasaray yeniden zirveye oynayabilir. Ancak, bu süreçte sabırlı olmak ve geçmişteki deneyimlerden ders almak büyük önem taşıyor. Taraftarlar, Galatasaray'ın geleceği hakkında ne düşünüyor? JEEP patronunun katılımıyla birlikte kulüp neler yaşayacak? Bu konuda fikirlerinizi aşağıda bekliyoruz. Galatasaray için yeni bir dönem başlıyor, hep birlikte bu yolculuğu izleyelim.